Şöyle parkuru oynuyoruz. Ama şu an Gökçe daha girmedi. Onu bekliyorum şu an.
Girdim.
Evet, neredesin Gökçe?
Şuradayım. Şimdi başlıyoruz.
Bir tane kadın şu an üstüne <laughs> çıktı gibi.
Neyse şimdi 7 dakikamız var. Başlayalım. <gasps> Bu parkur çok zor.
Çok kolay.
Bence zor.
Aa, öldüm. Bu ne böyle? Abo.
Bak ben ne demiştim. <laughs> Ay.
Sen neredesin?
Onun bir yerindeyim.
Abo çok zor. Vallahi çok zor değil mi?
Ben sana boşuna demedim. Ben bu oyunu senden daha çok, daha önceden ve daha çok oynuyorum.
Hoba hoba. Şu an geçiyorum.
Ha ben geçtim o parkuru.
Ben de geçiyorum.
Checkpoint.
Beni bekleyebilir misin?
Ama <laughs> tamam.
Bak bayağı
Diyebiliyoruz evet. Aa,
geliyorum. Bak beni görüyor musun?
evet görüyorum, hadi gel. Aa, geldin sandım ya.
Aa, hayır.
Merak etme. Hiç bekleyemeyeceğim.
Ucunda.
Arkadaşlar bekleyemedim.
Ah.
Neyse boş verin.
Hiçbir şey oynamıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir 5 dakika sonra geliyoruz. Arkadaşlar şimdi başladık yeniden.
Evet.
Nedense Yiğit'ten çok ben seslendiriyorum burayı.
Hayır. Hehe.
Neyse arkadaşlar şimdi şuradan şöyle. Arkadaşlar ben kırmızı yere geçmiştim.
Arkadaşlar ben şu an mavi yere geçiyorum. Evet geçtim ben mavi yere.
Ben mavi yerden sonra kırmızı geliyor. Aa siyah geliyormuş. Unuttum.
Abo düştüm. Aboniko. Arkadaşlar neden o videoyu kıstığımızı söyleyelim mi? Alper çünkü
Bir tane kardeşim var benim.
benim kuzenim Gökçe'nin bir Gökçe'nin de kanalına sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalın adı Watermelon YT.
Benim kanalımın adı.
Ahmet Yiğit'in Dünyası.
Evet.
Şöyle 4 dakikada bence ben bu parkuru bitiremem.
Ben de çünkü bayağı zor.
Yani ben sarı yere geçtim şimdi. Sarı yer.
Ben siyah yerdeyim.
Sarı yer.
Sarı yer. Sarı yer böreği. Ben kırmızı yere geçtim şu an.
Şöyle of. Ben kırmızı yere geçmiştim. Aa düştüm. Neyse şimdi yeniden başladım. Checkpoint olduğu için arkadaşlar kolay bir şekilde geçebiliyoruz.
Uf, uf.
Of of.
Ben
Oo geçtik. Geçtik geçtik.
sana bir şey söyleyeceğim. Kırmızı yer biraz zor.
Kırmızı yer. Oh. Ben checkpoint almadan geldim. Neyse şimdi şu şekilde şöyle gidiyorum. Ben turuncu yere geçtim. Umarım 4 dakikada başarabilirim.
Ben mavi yere geçtim.
Şöyle şu şekilde sen mavi yere geçerken ben turuncu yere Dördüncü yeri bitirdim.
Abo mavi yerdeki
Ben bu oyunda bence çok proyum.
ben nasılyım?
Sen değilsin tabii ki.
Ben noob muyum?
Hayır iyisin diyorum ya, pro, sen de prosun. Arkadaşlar şimdi şu şekilde.
Yok artık gezegeni yapmışlar. Ben yeşile geldim.
Ay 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 ay.
Ben yeşile geldim.
Aa. Ha ben koyu, benim olduğum yer yeşil sanıyordum. Ay çok zor ya, çok ince. Ay geçtim.
Abo ben öldüm.
Geçtim geçtim geçtim.
Ben öldüm.
Çok mutluyum.
İkimiz aynı anda konuşuyoruz hep ya.
Aa düştüm ya.
Arkadaşlar Alper'in sesi bu. Sesi.
Evet şimdi
Özür dileriz bu sesten dolayı.
bir 5 dakika sonra.
İnşallah pek de videoda gelmez.
Aa ben oyunu bitiriyorum.
Bağırma oğlum, bağırma.
Neyse şimdi biz Alper durunca geliyoruz.
Aha turuncu yere geçiyorum. Sarı yere geçiyorum. Sarı yer.
Sarı yer sarı yer.
Sarı böreğe geçiyorum.
Ya neden öyle diyorsun bak. Anlamadın sen benim esprimi. Neyse. Neyse.
He sarı yer bir ülke evet.
Ülke değil mahalle.
Mahalle. Mahalleye merhaba.
Aa benim 2000 param oldu.
Çıkalı. Merhaba mahalleye.
200 param. Ay basıyor. Şarja takayım.
Sana bir şey söyleyeceğim, ben şu an geçiyorum galiba.
Onlara bas yapmana gerek yok işte. Değmiyorsun sonuçta.
Ama iyi böyle lazerlere değmemiz değil mi?
Evet çünkü bir şey almışlar.
Hayır istemiyorum, öl ya.
Ay ay saat bir şeyini alacağım ya. Saat bir şey. Saat şeyi. Ne almak zorundayım çünkü bana gerek. Kazanmak istiyorum. Paramı zaten biriktiriyorum.
Ya niye direkt seviyorsun?
Neyse. İşte yani biriktirmeyeceğim artık.
Onu çok mu seviyorsun? Ha o saat şeyini.
Aldım aldım aldım. Oh 4 dakikamız oldu.
Sen bir şey söyleyeceğim, ben şu an sarı yerdim. Ama ilk yani oynayışım güzel.
Oo oyunu bitirme şansım var.
Benim mi?
Parkuru bitirme şansım var.
Benim mi?
Benim. Aha düştüm. Ya bu parkur çok zor.
Benim peki var mı? Ben
Var. Turuncu yerdesin var.
eğer daha en sondaysam yani yoktu.
Ay.
Değil mi?
Evet.
Bak şu an çok iyiyim değil mi?
Evet. Ay ay ama benim çok zor olduğum parkurları veriyorlar ya.
Benim de.
Of.
Meko Meko.
4 dakika sonra geliyoruz.
Meko Meko. Yiğit.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi videoya. Ay.
5 dakikalık benim gitmem gerekti. Ay. Neyse.
Alper'den dolayı özür dileriz çok. Değil mi?
Ses ya of ya ama benim çok zor olduğum bir parkur.
Benim de çok zor parkurlar geliyor ama geçiyorum.
Yani bana göre o parkurlar kolay.
Daha ne kadar yer var?
Daha bir sürü sürü. Bana yaklaşmışsın. Aa ben noob olarak geldim. Heh.
Benim petim var çok tatlı. Bence.
Ben seni götür.
Of ya, kazanmam imkansız.
Benim de imkansız.
Ben nedense yani böyle bir gaza geliyorum, bir yere gidiyorum, sonra bir şey alıyorum. Of.
Hayır.
Of istemiyorum. Bari bir checkpoint koysanız ya. Tam
Ağlamana gerek yok. Bu gerçek hayat değil oğlum.
şöyle şu şekilde. Yiğit parkur şeylerini çok seviyor. Ben de çok seviyorum ama arkadaşlar geçemiyoruz. Arkadaşlar yeni parkur gelince biz geliyoruz. Çünkü artık yapamıyoruz değil mi Yiğit?
Evet.
Geliyoruz.
Bye bye. See you alrighty.
Pardon, <laughs> kapatamadık.
Abi.
Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar merhaba.
Yeni zaman geldi.
Evet şimdi oynuyoruz. Huhu.
Yeniden geldi. Umarım kolay parkurlar gelir. O benim zorlandığım parkur gelmez. Çünkü zordu.
Yok bu da zor ya.
Aa, bu kolay bence.
Aa, evet biraz kolaymış ama çok.
Yiğit Roblox'a daha yeni başladı. Bu aralar
Hayır ama eskiden de oynuyordum da o zaman video çekmiyorduk.
ama onun telefonun evet çekmiyordu. Ama başka bir hesaptan bağlandı. O yüzden yeni başladı diyorum. Bu aralar PK 123X.
AFK ismim bu arada. AFK çok saçma bir isim evet.
Evet ama bence güzel ve havalı bir isim.
Aha yok artık.
Aa, düştüm.
Yeşil lazer de var. Yeşillere dikkat et. Yok artık sen bayağı öndesin değil mi? Benden çok mu öndesin sen?
Hayır, ben çok değilim. Arkadaşlar burada bu turda bitince yani biterse eğer bitecek yani video. Değil mi?
Evet bitecek.
Çünkü uzatmak istemiyoruz doğrusu.
Çok da uzatırsak
7 dakika olmuş ama
çok sıkılırsınız değil mi?
ay ay hızlı.
Ya ama şu daireler çok kötü.
Bence kolay.
Ama kolay da yani bayağı çok var. Değil mi?
Evet ama yani mor yer olanı getir.
Checkpoint almak istiyorum ama checkpoint olmuyor.
Of. Hayır, checkpoint almak değil zaten. <gasps> Geliyorsun Yiğit. Ha geldim bak. Evet.
Topa. Ya ama öldüm ben.
Merak etme.
Özür dilerim sana geldiğini bilmiyordum. Beyaz noob olarak doğuyoruz.
Hop hop hop.
Bu zor.
Of ya zor.
Evet ya benim kafam kesiliyor. Sana bir şey söyleyeyim, niye başlayınca biz beyaz noob olarak başlıyoruz?
Yani bazenleri öyle bir bug olabiliyor.
O bug değil ki.
Sanırım bug olmasa bile yani.
Bak kellem böyle duruyor. Bak.
Bunu bence biraz çok küçükler oynamamalı. Alper mesela bunu 1 yaşındakiler oynamamalı. Niye söyleyeyim? Çünkü hani böyle öldüğünde kellen falan gidiyor yani.
Evet.
O yüzden yani biraz korkutucu olabilir.
Kellen mi?
Hani şu kafan gidiyor ya, böyle parçalanıyor.
Hayır, Alper zaten 4 yaşında. Bir şey olmaz bence.
Ama yani ya abi çok zor ya, çok zor.
Ah!
Bu parkuru sen hafife aldın ama zor. Ben hala turuncu yerdeyim. Diğeri daha kolaydı.
Yani ben de çok uzun süredir. Kolay sanıyorsun ama yani.
Diğeri daha kolaydı.
Aa.
Değil mi?
Evet yani şu şekilde zıplayayım. Ay, bari başka bir yoldan geçmeyi deneyeyim.
Bak benim bir taktiğim var bak.
Ne taktiği?
Bam bam. Hep zıplama. Hep zıplıyorsun.
Ama yani hep zıplarsan bir kere durdurduğunda oluyor yani bu taktik işe yaramıyor bence. Çünkü ben denedim onu.
Dümdüz dümdüz git.
<laughs>
Bu parkur acayip gıcık arkadaşlar.
Yani görüyorlar.
Bu arkadaşlar sakın bu parkuru bir daha, size bu parkuru tavsiye etmiyoruz değil mi?
Yani oynayabilirler eğer geçebiliyorlarsa. Zaten bizim şeyimiz yok ya. Arkadaşlar çok zor. Ay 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 geçtim geçtim.
Acayip zor. Bunu yok artık kellem bu.
Geçtim. 5 dakikamız var.
Vallahi oğlum kellem daha iyi oynuyor benden.
Kellen kim?
İşte kafam yani, kafam yok artık.
Kafam senden daha iyi oynuyor.
Yok artık, bir özel güç aldım ve şu an bomba atıyorum. Adamlara bomba atabiliyorum, çok iyi.
Hayır, o bomba değil.
Ne?
Ya onu bir parkurda bir şey yapmak için kullanıyorlar. O özellik alınmıyor. O özellik herkes ücretsiz bak.
O ne işe yarıyor?
Yani böyle bir parkurda bir şey yaparsan.
Ben de sana şaka yaptım. Oğlum ne saçma bir şey. Ben çıkacağım vallahi. Verem oldum.
Yani biraz uğraş, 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 uğraş.
Beni görüyor musun Altan? Çünkü...
Aa, yanlış checkpoint ya. Çocuk bu. Şöyle şu şekilde. Arkadaşlar artık yani bunda biz artık çok sıkıldık bu parkurda. Bu videoyu da bitiriyoruz. Bye.
Bye!